Öğretmen hem can hem canan'dır. O yüreğimi kutsal bir sandık gibi açarken titreyendir. Bana doğru eğilen eğildikçe yükselendir. El'dir, ayaktır, yürüten'dir. Düşleriyle geleceği büyütendir. Çocuktur adım. Tomurcuktur umutlarım. Hangi dalda açsam o ışık arar bulur beni anam gibi bağrına basar. Yar gibi sarar beni. Bir çocuğun yüreği bir anaya, bir yare, bir de açılır öğretmeni. Bir çocuğun yüreği çiçek çiçek saçılır öğretmeni. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.